Trakya'nın şu an hangi bir köşesine gitseniz bir doğa katliamına, bir doğa talanına tanık oluyorsunuz. Uzun zamandan beri Tekirdağ'ın ıstırancaları biliyoruz zaten. Istrancalar şu an madenler yüzünden delik deşik edildi. O güzelim işte bu ormanlar, bakın görüyorsunuz aslında Güngörmez adını bu ormandan alır. Güngörmez'in özelliği o kadar sıktır ki ağaçlar. Yani gökyüzüne bakmaya çalıştığınızda gökyüzünü göremezdiniz. Ama şu an görüyorsunuz alan tamamen temizlenmiş, gökyüzünü artık görebiliyoruz. Ama bundan mutlu olmuyoruz. Çünkü gerçekten Trakya'mızın akciğerleri, Tekirdağ'ımızın akciğerleri sökülüyor. Ve onun en son örneği de şu an Güngörmez ormanlarında, Güngörmez'de yaşanıyor. Yani Güngörmez, biraz önce muhtarım da dedi, yani taş mı yiyecekler? Ne yapacak bu insanlar? Şimdi taş ocakları için ya da işte rant uğruna doğamızın, yaşam alanlarımızın, ormanlarımızın, suyumuzun bu şekliyle yok edilmesinin sonuçlarını biz zaten yaşadık. Ya pandemide bunun ne kadar kıymetli olduğunu tüm dünya ile beraber Türkiye ülkemiz de gördü. Şu an artık bir gıda krizinden bahsediyoruz. İnsanlar yaşam alanları bulmakta zorlanırken bu kadar güzel cennet doğamız şu an gerçekten cehenneme dönüştürülmeye çalışıyor. Biz burada bakın konuşurken arkadan çalışma sesleri geliyor. Gelirken ağaç katliamı, binlerce ağaç kesilmiş bölgemizde şu an. Gördüğünüz alan temizlenmiş ve bu 240 dönümlük bir arazi, bir ormanlık alan ve tamamı ormanlık alan içinde. Bakın hepsi şu gördüğünüz taş ocağı ormanlık alan içinde kurulacak. Yerleşim yerlerine çok yakın. Biraz önce Güngörmez'deydik. 2,5 kilometre mesafede olan bir yer ve bu alan 1/25 binlik Tekirdağ ili çevre düzenleme planlarına göre bir turizm geliştirme alanı aynı zamanda. Onun ötesinde bir koruma alanı. Ne koruması? Orman, akarsuyumuz var. Sit alanı aynı zamanda. Bölgemiz gerçekten tabiat parklarıyla, mağaralarıyla bir sit alanı. Bu alana çok yakın bir yer. Bunun ötesinde en önemli şey bizim su kaynaklarımız. Yani özel önlem gerektiren koruma alanları içinde olan yeraltı sularını koruma alanı içerisinde bu alan. Sevgili muhtarım ifade etti. Birçok köyümüzün suyu, ilçemizin suyu buradan gidiyor. Şimdi bu su alanlarını, su kaynaklarımızın bu patlamalarla, yapılan işlemlerle hem yönü değişecek, hem yeraltı sularımız gerçekten kuruyacak, hem gerçekten bu anlamda daha derine inecek. Zaten su fakiri olan bir iliz Tekirdağ. Bu anlamda bizim için çok kıymetlidir yeraltı suları. Sanayi bölgesi olduğumuz için kirli. Bunun üstüne bu kadar ısrar edilmesi, bununla inatlaşılmasını gerçekten biz anlamakta zorlanıyoruz. Ben Tekirdağ milletvekili olarak, bölgemizin milletvekili olarak, burada yaşayan bir birey olarak Bu ülkenin bir evladı olarak gerçekten iktidarın ne yapmaya çalıştığını anlamakta zorlanıyorum. Yani nedir bu Tekirdağ, nedir bu Trakya'ya garezleri gerçekten anlamakta zorlanıyorum. Bakın nerede bir doğa katliamı var? Çevre şehircilik, iklim de eklendi son olarak yanlarına ama hani hiç alakası olmadığı şekilde nerede bir doğa katliamı var ve buraya da ÇED gerekli değildir raporu veriyor. Ormanları korumakla mükellef olan Tekirdağ İl Tarım ve Orman Müdürlüğü, Orman İşletme Müdürlüğü ya diyor sakınca yok diyebiliyor. Şimdi bu hak mıdır? Hani burada nasıl bir sakınca görmediler çok merak ediyorum. Bunun ötesi bu bölgemiz yaşam alanlarını yok ediyorsunuz. Ya geçimlerini de yok ediyorsunuz bu insanların. Bakın gelirken gördük her yerde mandalarımız var. Sayın Cumhurbaşkanımız daha dün manda yoğurdunun ne kadar kıymetli bir şey olduğunu vurguladı televizyonlarda. Ne güzel işte o zaman bak mandacılık yapıyoruz burada. Neden mandaların yaşam alanlarını yok ediyorsunuz? Neden manda yoğurdu üretilmesine engel oluyorsunuz? Bu insanların geçim kaynağı burada tarımla geçiniyor, hayvancılıkla geçiniyor, mandacılık yapıyor. Şu an alamıyorlar bizi dinleyenler belki ama muhteşem bir koku var. Kekikler var, her yerden buram buram doğal bir yaşam alanı kokusu var. Yaşam var daha doğrusu. Arıcılık var bu bölgede. Mantarcılık var. Neden bunları yok ediyorsunuz? Yani bu ülkenin gıdaya ihtiyacı yok mu? Bu insanların geçme ihtiyacı yok mu? Bu insanlar taş mı yiyecek, ne yapacak? Dolayısıyla geçmişten bugüne Güngörmez'e karşı bir katliam var, bir talan var. Geçmişte de biz bu mücadeleyi verdik. Halkımızla beraber, hep beraber bu mücadeleyi verdik. Bugün de bu mücadeleyi vereceğiz. Bugün Marmaraereğlisi, AK Partili Marmaraereğlisi Belediyesi ve Kapaklı Belediyesi'nin bu bölgede işte bu alan Marmaraereğlisi Belediyesi'nin mıcır ocağı ve kırma eleme tesisi şeklinde düzenlenecek. Yine karşımızda yine Kapaklı Belediyesi'nin aynı şekilde bir ocak girişimi var. Haberlerini alıyoruz ve bundan çok büyük bir üzüntü duyuyoruz.